Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir efsane bir bilgilendirme videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün dediğim gibi dört tane bedava efsane top açılımı ve sekiz yüz MyClub parası gibi bir meblağ harcayacağım. O yüzden bu videoyu atlamadan zıplamadan izleyin. Dün arkadaşlar efsane bir bilgilendirme videosu geldi. Yarın gelecek olan etkinlikler hakkında detaylı bir inceleme videosu geldi. O videoyu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Arkadaşlar ikonik paket çekilişimiz devam ediyor. Katılmak için kanalımıza abone olacaksınız, videoya like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videoya like atarsanız ve yorumlara katılıyorum yazarak dediğim gibi kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman laf fazla uzatmadan hemen şöyle top açılımlarımıza geçelim. Bildiğiniz üzere arkadaşlar böyle bir serimiz başladı. Hemen şöyle gelsin. Bedavadan dört tane top açılımı sizlerin hileleriyle hem de. Sizler de arkadaşlar şöyle hemen geçelim. Görüyorsunuz arkadaşlar bedava dört tane efsanemiz var. Sizler de arkadaşlar taktikleriniz varsa yorumlar kısmına belirtin. Bir sonraki bölümlerde de sizlerin taktikleriyle top açılımı yapacağım arkadaşlar, gerçekleştireceğim. Bugün arkadaşlar dört şanslı kişinin taktiğini gerçekleştireceğim. Hemen şöyle o zaman laf fazla uzatmadan taktiklerimize geçelim. Hatta önce bir sekiz yüz MyClub paramızı bir harcayalım. Şeyden açmak istiyorum ya, şu ikon top açılımlarından açmak istiyorum, Bayern Münih'ten. Hemen şöyle o zaman ilk top açılımımızı açalım. Şöyle hemen yüz MyClub parası ödedim. Anlaş dedim, bakalım ilk top açılımından hangi isim gelecek. Tabii ki de Konami bizleri şaşırtmadı. <laughs> Gördüğünüz üzere gümüş bir oyuncu bulduk. Aynen. Hemen şöyle geçelim. Sizler bu Bayern Münih top açılımlarından veyahut da efsane top açılımlarından hangi isimleri buldunuz yorumlar kısmına belirtin bakalım. Bir de arkadaşlar bu Bayern Münih ikonik top açılımlarından taktiğiniz var mı? Yani ikon top açılımlarından taktikleriniz var mı? Yorumlar kısmına belirtin. Veyahut da arkadaşlar bedava efsaneden e, taktikleriniz varsa yorumlarda da belirtin. Bir sonraki bölümlerde de sizlerin taktikleriyle efsane bir top açılımı bölümü gelebilir. O yüzden pusuda kalın. Hemen şöyle bir diğer top açılımımızı da gerçekleştirdik. İspanya'ya gitti bu sefer. Gene gümüş topu bulduk. Aynen. Hemen şöyle geçelim. Birkaç tane de Bayern Münih'ten açtıktan sonra bedava dört efsanemize, hileli dört efsane top açılımına geçelim. Hemen şöyle Bir yüz MyClub parası daha anlaş dedim abi. Bakalım bu sefer gelecek mi ikon? Tabii ki de geldi gördüğünüz üzere arkadaşlar. Konami Allah çok güzel ikonlar getirmişsin ve hepsini de bizlere verdiğin için teşekkür ederim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar ikonumuz geldi. Bu ne abi ya? Tamam ilk top açılımında vermiyorsun. Bari birkaç tane top açılımı yaptık en azından. Onları da ver ya. Neyse. Şöyle bir top açılımı daha yapacağım abi. İkon bulana kadar devam. Hadi be. Yok abi vermeyecek. Konami. Hadi be Konami cidden valla. Bir ikon daha ver bize. Hemen şöyle geçelim. Bir sarı top bulduk. Geri kalanlar gümüş. Yani silver. Hemen şöyle bir top açılımı daha yapacağım. Ondan sonra da arkadaşlar bedava efsanelerimize geçiş yapacağız. sekiz yüz MyClub paramızı şöyle harcadık. üç yüz falan kaldı. Hemen şöyle geçelim bunu da. Sonra arkadaşlar dediğim gibi sizlerin hileleriyle top açılımını gerçekleştireceğim. Hemen şöyle bir gümüş top daha bulduk Barcelona'dan. Sizler de arkadaşlar bildiğiniz hileler varsa, taktikler varsa yorumlar kısmına belirtin. Bir sonraki bölümlerde de tekrardan söylüyorum, sizlerin hileleriyle top açılımını gerçekleştirebilirim. Hemen şöyle yüz MyClub parasını ödedim. Anlaş dedim. Bakalım bu sefer verecek mi ya? Hızlı hızlı açıyorum. Lakin Konami bizlere bayağı iyi oyuncular verdim. Çok teşekkür ederim. Yani bu oyuncu gelmeseydi takımımız çöptü. Helal olsun Konami ya. Çıldıracağım abi. altı yüz MyClub parası çöp oldu ya. Neyse. Hemen şöyle bir top açılımı daha yapacağım. Böyle yüz MyClub parasını öde abi ya. Hadi ya. Anlaş dedim. Bakalım hangi isim gelecek bundan. Tabii ki de ikonu bulamadık her zamanki gibi. <laughs> İtalya'ya gitti. Gümüş top. İki tane falan sarı top bulduk. Geri kalanları dediğim gibi gümüş. Yani siyah bile vermiyor Konami. Hemen şöyle geçelim o zaman. Son top açılımımız arkadaşlar. Biliyorum sizleri beklettim. Ama değecek mi bakalım. Efsaneleri hangisinden bulacağız? Bir an geldi zannettim ya. Bir an ne bileyim. Son top açılmıyor bir de. <laughs> İspanya'ya gitti. Sarı topu verdi. üç tane sarı topla beş tane de silver topla ayrılıyoruz arkadaşlar. Bu Bayern Münih top açılımlarından. Sıfır MyClub parasına düştük. Neyse sizler için değer. Hemen şöyle o zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Legends toplarımıza, efsane toplarımıza geçiş yapıyoruz. Ve arkadaşlar ilk hilemizle başlayalım.
Abi taktiği söyleyeyim hemen yazmış. Önce en üstteki özelliklere bak. Sonra en alttaki oyuncunun kime, e, en alttaki oyuncununkine bak. Sonra almak istediğin oyuncunun üstüne bas, aç, çıkar yazmış. Bana bu taktikle iki tane Beckham çıkmış yazmış. Seni seviyorum yazmış. Eyvallah kral, ben de sizleri çok seviyorum. Hemen o zaman taktiği gerçekleştirelim. Hemen ne yazmış şöyle tekrardan detaylı şekilde bakalım. En üstteki oyuncunun özelliklerine bak. Zaten bugün arkadaşlar hedefimiz Maradona. Bugün bildiğiniz üzere arkadaşlar geçtiğimiz videolarda Ronaldinho'yu bulduk. Bu sefer hedefimiz Maradona. Özelliklerine bak yazmış. Sonra en alttaki oyuncununkine bak. Sonra almak istediğimizinki zaten Maradona. Özelliklerine hemen şöyle bakalım. Abi bu kral bize bugün çıkacak ya. Özelliklerine baktık. Geri geldik. En alttaki oyuncununkine de bakalım özelliklerine. Ondan sonra tekrardan Maradona'yı istediğimiz için Maradona'nın özelliklerine tekrardan bak demiş. Ee, hangi oyuncu istiyorsan onun özelliklerine bak demiş ve Maradona istediğimiz için biz de Maradona'nın özelliklerine bakacağız. Bakalım taktiğimiz işe yarayacak mı? Hemen şöyle aynen. Son almak istediğin oyuncunun üstüne bas, aç, çıkar demiş. Tamam, bastık. Anlaş dedik. Bakalım kim gelecek? En az ben de sizler kadar heyecanlıyım. Hadi be Maradona gel be. Bedava toptan bedava Maradona'yı bulalım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar dediğim gibi geçtiğimiz günlerde Ronaldinho'yu bulduk ve sıra hedefimiz Maradona'da. Abi bir an bir an abi ya olamaz ya, Zico geldi. Kötü bir oyuncu demiyorum. Çok güzel bir oyuncu. Lan bir an Maradona <laughs> zannettim ya. Bir an ikisi de saçları falan bir an ne bileyim. O zaman laf fazla uzatmadan ikinci taktiğimize geçelim. Bir an Maradona geldi zannettim ya. Ne yalan söyleyeyim. Neyse Zico da iyidir. Kötü demiyorum bakın. Ama hedefimiz Maradona. Haydi euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Arkadaşlar bu videoya güzel bir like patlaması bekliyorum. Abone değilseniz abone olup bildirimleri açın ki böyle en efsane videolardan, en efsane bilgilendirmelerden en kısa sürede haberdar alın. Hemen şöyle bir diğer taktiğimiz. Abi taktiğim Maradona'nın üzerinde beş saniye bekle ama özelliklerine bak. Ee, bu taktiği yap, Ronaldinho falan, Ronaldinho da falan da gerçekleşiyor yazmış. Tamam. Ee, beş saniye bekleyelim o zaman. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen geriye gelelim. Anlaş diyeceğim abi. Bakalım Maradona gelecek mi? Zico'yu bulduk. Bir an Maradona zannettim. Bir an heyecanlandım abi ya. Neyse inşallah bu videoda da Maradona'yı buluruz. Zico da iyidir. Kim geldi? Vieira mı?
Romario mu? Bu top açılımında da her zamanki gibi Maradona'yı bulamadık. Romario'yu bulduk. Bakın Romario da efsane isimdir. Bakın ikide iki doksan üstü oyuncular buluyoruz. doksan bir overall'lı Romario, doksan iki overall'lı Zico. Şu ana kadar fena gitmiyoruz ama hedefimize ulaşamadık en azından. Yani in-, inşallah hedefim, hedefimize de ulaşabiliriz. Hemen o zaman laf fazla uzatmadan bir diğer taktiğimize geçelim. Ee, şöyle. Ne söylemiş kardeşimiz? En üstteki sıradan tüm oyunculara bir kere tıkla. Ondan sonra istediğin oyuncuya tıkla. yüzde doksan ihtimalle artı doksan overall'lı oyuncu verecek yazmış ama Maradona verecek yazmamış. Hemen şöyle tıklayalım. En üstteki oyunculara tıkla demiş. Tek tek tıklayacağım. Şu an Cruyff'u da görüyorsunuz. Şu ana kadar bize arkadaşlar Zico geldi. doksan iki overall'lı güzel. Ee, bir de Romario geldi. O da doksan bir overall'lı. O da efsane bir oyuncu. Hemen bunlara da baktık. Son olarak Oliver Kahn'a da bakalım. Ve arkadaşlar istediğimiz oyuncuya tekrardan tıklayacağız. Hemen şöyle anlaş dedim. Bakalım kim gelecek. Maradona'ya istediğim için tekrardan tıkladım. Sizler arkadaşlar bu efsane top açılımlarında bildiğiniz üzere sizler de top açılımı yaptınız. Hangi isimleri buldunuz yorumlar kısmına belirtin bakalım. Sağ ayak Ronaldo, pardon Maradona değil. Kim geldi? Hemen şöyle geçelim. Ben de şöyle bir diğer taktiğe bakayım. Bergkamp geldi arkadaşlar. üç tane doksan overall'lı oyuncu bulduk. Bakın bu taktikte işe yaradı. O, yani kardeşimiz şey gelecek demedi. Maradona kesin gelecek demedi. doksan üstü over, doksan overall'lı üstü e, oyuncu gelecek dedi. Yani doksan overall'lı da oyuncuyu bulduk. Yani şu ana kadar Bergkamp'ı bulduk. E, Romario'yu bulduk. Zico'yu bulduk. Efsane isimler bulduk. Hemen o zaman bir diğer taktiğimize geçelim. Evet arkadaşlar şöyle hemen son taktiğimizi de gerçekleştirelim. Kardeşimiz demiş, istediğin oyuncuyu tıkla, on saniye bekle. Ben de gerçekleşti. İstediğim oyuncuyu buldum. Sende de inşallah gerçekleşir yazmış. Tabii ki de bu videoda Maradona'yı çok istiyorum. Geçenki yani geçmiş videolarda tekrardan söylüyorum. Ronaldinho'yu bulduğum için bu videoda da Maradona'yı bulmak istiyorum. İnşallah hedefimize ulaşabiliriz. Şöyle bekleyelim o zaman. Aynen on saniyeyi de doldurmuşuzdur bu arada. Hemen şöyle geriye gelelim. Hızlıca anlaş diyeceğim abi. Bakalım son top açılımında hangisini bulduk? En az ben de sizler kadar heyecanlıyım. Şöyle hadi ya.
Bakıyoruz. Şöyle. Hadi lan. Son top açılımda bari bize Maradona'yı ver. Takımımıza güç kat. Abi ya. Bu ne ya? Şu ana kadar en kötü top açılımı bu top açılımı oldu. Demek ki Nakata geldi. En azından arkadaşlar güzel isimler bulduk. Maradona'yı da bulamazsak da Zico'yu bulduk, Romario'yu bulduk, Bergkamp'ı bulduk. Sizler bu top açılımlarından hangisini buldunuz yorumlar kısmında belirtin bakalım. Ee, bir sonraki top açılımlarında, bir sonraki bilgilendirme videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.